Hello. Yeni bir günden merhaba. Vietnam'ın en büyük e, pazarına geldik. Giyim, yemek hepsinin bir arada bulunduğu pazar. Geldik. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle ismini de göstereyim. Cha U Chua Tai. Yani ne diye okuyacağız bunu?
Bentan Pazarı.
Bentan Pazarı. Evet, Bentan Pazarı'na giriş yapıyoruz. Şu an. Yine Yaşar abi var yanımda. Sağ olsun yardımcı oluyor. Burası bütün orijinal ürünlerin çakma olduğu bir pazar. Orijinal ama çakma. Çakma ama orijinal. Yani hepsinin bir arada bulunduğu yer burası. Eğer alışveriş yapayım, götüreyim ama orijinal olsun, ama ucuz olsun diyorsan orası burası. Geliyorsun, alıyorsun, gidiyorsun. Hem de ucuz, hem de uygun, hem de kaliteli. A kalite çakma bunlar. Göstereceğim zaten şimdi. Devam ediyoruz. Vietnam bu arada yüzde birlik kısmı Müslüman. Onu kapalı birini gördüm, o yüzden söylüyorum. Hediyelik eşya alayım, ülkeye giderken götürürüm gibi bir durum olursa ee, buranın konumunu da bırakırım açıklamaya. Buradan götürebilirsiniz. Mesela Vietnam kahvesi. Bakın yüz gramı seksen dokuz bin, yüz bin, hani yüz lira gibi düşün. yüz on iki lira gibi düşün hatta onu. Yani bak böyle hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Magnet. Ee, aa, kuru yemiş mesela. Yani bizde de var tabi Çorum leblebi dünyası. <laughs> Ama e, eminim ki Türkiye'den daha ucuzdur çam fıstığı. Öyle düşünüyorum. Türkiye'de bile biz yetiştirdiğimiz halde daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Burada, Vietnam'da. Zaten Vietnam dünyanın en ucuz ikinci ülkesi. Herhalde birincisi de Vietnam. Şey pardon. Ee, birincisi de Endonezya. Endonezya. Ben bunu araştırmıştım. En ucuz ikinci ülkesi Vietnam. Türk parasının değerli olduğu. Ee, diğeri de Endonezya'ydı. Böyle çok... Burada kuru yemişler var. Fiyatı yazıyor dört yüz bin. Bu çok tatlı ve çok güzel bir şey. Bu ceviz. Küçük fındık var içinde. Güzel. Kaju. Kajunun fiyatı mesela yüz bin yazıyor. Bunun fiyatında yüz on sekiz bin yazıyor. Bunda ne yazdığını göremiyorum. Bunda dört yüz yazıyor. Bu biraz pahalı ama güzel şeyler pahalı oluyor. Yani dört yüzde dört yüz lira gibi düşün. O da kilosudur büyük ihtimalle, yani bir kilodur. Pazar Yani akşam saatlerinde kapanıyormuş. Onu anladık. Biz akşam geldik. Havada serin olur. Ee, çünkü gündüzleri aşırı derecede sıcak diye. Biz de gündüzleri geldik. Ee, akşam geldik. Pardon, akşam geldik. Akşamda bir iki yer kapalı olmuş. Ha mesela bak Türkiye'de ben bundan satmıştım. Ne kadar acaba bunun fiyatı? Hello. How much? Okay. Hello. Kız ağlıyor ama. <laughs> Yani onu geçelim. Evet. Bizdeki şans da böyle bir şey. Kız ağlıyor. <laughs> O yüzden fiyatını soramadık. Çok merak etmiştim açıkçası onun fiyatını. Türkiye'de biz onu yüz elliye satmıştık. Aa, eşarp satan bir yer. Yemin olsun ilk defa gördüm eşarp satan bir yeri. Bunun eşarp olduğunu düşünüyorum. Armine mi acaba? <laughs> Değil. Armine değil. Aa, North Face mesela. North Face. Bunlar birinci derece çakma yani. Hani birinci derece ama yani böyle orijinal ile e, birebir. Zaten Adidas'ın, North Face'in ve e, bu neydi onun ismi? Bu ejderha gibi bir şey var ya ya. Neydi ejderha da değil. Timsah, timsah. Lacoste. Ha. Onların fabrikasının bulunduğu ülke Vietnam. Yani bakabilirsiniz buna internetten. Buraya adamlar fabrika kurmuş. Aslında büyük ihtimal onların buraya fabrika kurmasının amaçlarından biri iş gücünü azaltmak. Yani bu insanlar daha ucuza çalıştığı için daha ucuza ürün mal etmek diye düşünüyorum. Tabi dediğim gibi çoğu yer e, akşam olduğu için kapatmış. Ama çoğu yerde açık. Burası sanırım kapalı bir sokak. Evet, devam ediyoruz. Şuradan bir yere gireceğim. Biraz korkutucu ama <laughs> gündüzleri daha iyi olduğunu düşünüyorum. İyidir diye düşünüyorum. Evet. Devam ediyorum.
Hello, see something?
Hello.
Some more for lady, for men. They bag không?
Fiyatları yazıyor zaten. Şöyle göstereyim fiyatlarını. Buna bir milyon sekiz yüz mü yazmış?
Yeah, different price.
Ben mi yanlış görüyorum?
Evet, doğru.
bir milyon sekiz yüz. Evet, bunlar orijinal.
No, you want wallet or you want bag? This one the right for bag.
Zaten bunların orijinal olmasını bekleyemezsin.
Yeah.
Evet, doğru. Yeah.
Yeah, you want wallet or you want bag?
Evet. Bu fiyata diyor alamazsın zaten diyor orijinal olsa diyor. Ben anladım. <laughs> Vietnamca da konuşsa anladım yani. Haklı söylüyor. Onun orijinali Allah bilir dolar civarında beş bin altı bin dolardır diye düşünüyorum. Yani sıkıyorum şu an. Belki de değildir yani. <laughs> Ama pahalı olduğunu söyledi. Ha, şuradan bir tane alasım var aslında. Ben böyle Vietnamlı gibi gezmek istiyorum. Ama bunlar el işçiliği sanırım. Kemiğe benziyor. Sanırım da kemik galiba bu. Yapay değilse. Ha, yapay. Evet. Plastikten yapmışlar. Ha, tekrar eşarp satıyorlar. Bu eşarp mı acaba ya? Bunu çok merak ettim ama bilemedim. Eşarp mı abi bu sence?
Evet. Ha mesela bak şu çanta ya da bu. Bu bu. Bunun mu?
Yes.
Money? Aa, sekiz yüz elli binmiş bu.
You, you buy I got for you.
Aa. No? No? Aa, eşarp değil sanırım bu.
You want uh,
Yes?
maybe this one.
Woman? Evet, ne olduğuna bakacağız şu an.
I don't know.
Ben eşarp diyordum. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Valla sofra bezi de olabilir. Bilemedim şu an yani bunun ne olduğunu.
İşte eşarp.
Eşarp mı bu?
Hı. Aynen.
Evet, eşarpmış bu. Hmm.
Many.
How much? Evet, geliyor. Fiyatımız geliyor. Bunu da birim olarak düşünelim. Mesela ne yazacak? Bakıyorum. beş yüz elli. Hmm, beş yüz elli.
I have many design.
Pahalı. Bu amca bizi öpmeye çalışıyor mesela. Ama kendimizi öptürmeyeceğiz. Ne yapacağız? Öptürmeyeceğiz. Anladınız mı? Bunlar el işçiliği mesela, çok belli ya. El işçiliği olan şeyler genellikle pahalı olur zaten. Thank you.
You want the for you?
Thank you. Yani ne yapıyorsunuz? Gelirseniz öptürmüyorsunuz genellikle. Pahalı olan bir şey varsa almayın abi. beş yüz elli lira. Ya geç discount desem mesela, indirim yapsan bence sen onu iki yüze bile alabilirsin yani. iki yüz liraya. Ya iki yüz bine. Ben lira diyorum ama iki yüz bine alabilirsin. Aa, böyle el oymalar şeyler var mesela. Benim çok hoşuma gidiyor bunlar. El oyma şeyler çok güzel çünkü. Burada bunları elleriyle oyup yapıyorlar mesela bak. Yani ben canlı gördüm bunları, elleriyle oyarak yapıyorlardı. Burada bunları yaptıklarını görmedim ama Tayland'da böyle çok büyük bir tapınağı adamlar elleriyle beş yüz yıl boyunca tapınak yapmış yani. Adamlardaki hırsa bakar mısın ya? beş yüz yıl boyunca tapınak yapmışlar elleriyle. Ve hala öğrencileri vardı, öğretiyorlardı ee, tapınak yapmaya, yani oymakla ilgili. Bilmiyorum, belki turistlere özel gösteride olabilir. Şöyle orijinal a-, tipli ayakkabı göstereceğim. Yani ben orijinal olmadığını düşünüyorum ama birinci derece çakma. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi bunların fiyatını sorarsak bizim peşimizden ayrılmazlar. O yüzden devam ediyorum. Aa, el fanını gördüm. Sanırım fiyatı da yazıyor. Evet, el fanının fiyatı üç yüz lira. Gerçekten soruyorum. How much?
Two hundred fifty. Two fifty.
two fifty? Arkadaşlar el fanı iki yüz elli lira. Buyurun. <laughs> El fanı iki yüz elli lira. Buyurun buyurun. Bir göster bakalım. Bakın. Bu elektronik aşırı derecede hava geliyor şu an. Bak yükseltiyor. Hala hava yükseliyor. Geliyor, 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 geliyor. Bunu iki yüz elli liraya alma imkanın yok. Ablam da çok sempatik. Thank you. Thank you.
Why you don't like?
Thank you.
Okay, I bargain down now closer.
One hundred seventy only.
Evet, şu an indirim yapıyor. Thank you. Thank you. Have a good day. Evet. Bakın indirim de yapıyor. Yani zaten arkanı döndün, gitmeye çalışırsan hemen seni tutuyor. Diyor ki gel. Bak yüz lira daha indiriyorum. Al bu ürünü diyor. Yani çünkü kadın para istiyor. Zaten sana bilerek başta pahalı söylüyor. Ondan sonra seni kandırıyor. Olay bu şekilde ilerliyor Vietnam'da. Yani Vietnam'a bir gün gelirseniz eğer kesinlikle indirim. Discount, discount, discount. Yapıştırıyorsun, hemen indiriyoruz fiyatları. Ha, mesela North Face. Birinci derece orijinal çanta. Hemen fiyatını soracağım. Merak ediyorum. Ha, yazıyormuş zaten. Hemen gösteriyorum. Bakın. Bu fiyat dokuz yüz elli lira gibi düşün. Tamam mı? Biz bu çantayı dört yüz, dört yüz elli, beş yüze kadar alırız. Net söylüyorum. Biz bu sokaktan geçmiş miydik acaba? Yaşar Bey? Geçmemişiz. Ama burası da güzel gözüküyor.
Lại em nói ồ đâu có.
Ama kapatıyorlar artık. Ha bak, bunu merak etmiştim, soramamıştım. How much? Hello?
One hundred fifty.
One after fifty.
Yeah.
Aa, same. Türkiye ile.
Six dollar, six dollar.
Evet. Discount. three hundred.
Huh?
three hundred. Yeah, sorry, sorry, sorry. One hundred.
One twenty, okay. Five dollar only, very cheap price.
Hmm. Hmm. Thank you. Evet. yüz liraya düşecek bu belli. Ee, zaten Türkiye'de de bunu yüz elliye satılıyor bu ürün. yüz liraya düşer. Bence daha aşağısına da düşer diye düşünüyorum. Ha, yelpaze. Yelpaze de Türkiye'de otuz otuz beş elli liraya satılıyordu. Bunun fiyatını da merak ediyorum ama kimse sanırım yok. Bu arada aşırı derecede e, başka bir, yani dünyada dünyada orada doğma ihtimalinizin yüzde yirmi beş olduğu bir ülke diyerek. No. Uh-huh. Be careful. Evet. Ben de bana bir şey diyor sandım ya. Neyse. Dünyada orada doğma ihtimalinizin yüzde yirmi beş olduğu bir ülke. Evet. Tahminleri alalım. Evet. Söylüyorum neresi olduğunu. Ablamız da hep eğilip duruyor önümüze de. Hindistan. Evet. Tayland'da da çoklardı ve Vietnam'da da aşırı derecede çoklar. Yani zaten çok olmalarının sebebi bir buçuk milyar insan yaşıyor o memlekette. O yüzden burada da varlar ve aşırı derecede varlar. Mesela tam karşımızdaki vatandaşın oralı olduğunu düşünüyorum ben. Bakıyoruz. Bence oralı. Aha, karşımızdan hemen geldiler. Evet. Bakın dönüyorum. Hemen burada bir arkadaşımız var. Bunlar Vietnamlı. Ee, hello. Evet. Şuradan devam ediyorum ve sonuna çıkıyorum. Bayrakları çok hoş bu arada. Yani ben bayraklarını çok seviyorum. Tek yıldız var. Gayet de güzel. Ee, zaten bizimkine de yıldız olduğu için ben e, gayet mutluyum. Evet, şöyle güzel bir şey sormak istiyorum. Hatta ama sormadan zaten fiyatı yazıyor üstünde. How much?
Việt Nam đồng.
Ya Vietnam dongunun fiyatını söyleyecek. This original.
Ờ.
Yeah.
Five five.
Đồng.
beş yüz elli bin, yani beş yüz elli lira düşün. Ee, hatta beş yüz altmış liraya bu çantayı alabilirsin. Orijinal diyor. Tabii ki bu çanta orijinal değil. Kendileri yaptılar bunu. Gayet de güzel yapmışlar. Şöyle gösteriyorum.
Việt Nam đồng.
Vietnam dongu diyor. Gayet güzel. Thank you. Have a good day. Gayet güzel çanta. Birinci derece orijinal. Yani
Handbag for the for you, come and say.
<clears throat> ben bunların orijinal olduğunu düşünmüyorum. Yani birinci derece adamlar çakmasını yapmış. E, gayet iyi. E, uygun fiyata satıyorlar. Zaten e, üstüne giydiğinde ya da altına giydiğinde, işte ayağına giydiğinde, sırtına giydiğinde e, zaten birinci derece orijinal olduğu için kimse e, fark etmeyecek yani birinci derece çakma olduğu için orijinal deyip milleti de işte orijinal aldım işte şu fiyata deyip devam edebilirsin. Burası e, neydi ismi pazarın?
Tam pazar.
Ne?
Ben tam pazar.
BENTAN pazarıydı. Evet. BENTAN pazarı da bu kadardı. Teşekkürler.